Merhaba, adım Erkan Sert. bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yedi senesinden beri Kemeraltı'ndayım. Yaklaşık yirmi beş senedir de antika işiyle ilgileniyorum. Ee, yaklaşık on dört sene boyunca e, ağır Osmanlı çalıştıktan sonra şartların oluşmasıyla birlikte insanların artık küçük eşyalar, minimal objelere dönmesiyle ben de çok farklı bir dükkan konseptiyle bu işe devam etmeye karar verdim ve on bir sene öncesinde e, Rehabilite Merkezi Başka Antika'yı kurdum. E, bulunduğumuz çarşı e, iki bin on dokuz senesinde e, bir arkadaşımın e, desteğiyle bu çarşıyı açtık. E, çarşımız tamamıyla e, antika ve sanat üzerine. Sanat galeri bulunmakta, e, resim atölyeleri bulunmakta. Aynı zamanda da vintage dükkanlar bulunmaktadır. E, insanların akıllı telefonlar bizim hayatımıza girip insanların koleksiyonları daha iyi algılamalarını sağlayacak objeler artık çıkarmaya başladık. Tabii bunların içerisinde o kadar enteresan şeylerle karşılaştık ki e, insanlar gördüklerinde hadi be canım filan dediler. Mesela on sene önce ben e, gazetelere manşet olduğumda bin liraya gazoz kapağı mı olur diye bir manşet attılar ki bin liraya ben on sene önce gazoz kapağı sattım. Neden? Şu ana kadar çıkan tek örneğiydi bu gazoz kapağı. Tabii bununla birlikte birçok koleksiyona, birçok sergiye, birçok müzeye ürün temin ettim, ürün sağladım. Hala da devam etmekteyim. Ee, ilginç ürünleri çıkartıp insanlara sunduğunuz zaman zarfıyla insanlar gerçekten aa gerçekten böyle miymiş, aa bu da mı varmış, aa bu böyleymiş dediklerinde bu ister istemez sizi mutlu kılıyor. Mesela geçenlerde bir koleksiyoner müşterime şöyle bir şeyler gösterdiğimde inanamadı. Nedir? Bu elimizde görmüş olduğunuz beş boy sulu boyadır. Oldukça nadir olup üstün kondisyondadır. Pecos Bill dediğimiz bin dokuz yüz kırklı ellili yıllarda çok meşhur bir çizgi romandır. Tabi bununla beraber değiştiği zaman zarfıyla, büyüdüğü zaman zarfıyla farklı çizgi film ve çizgi roman karakterleri kullanılmış. Bu da nedir? Çocukların algısını geliştirmek için bu tarz bir yola başvurmuşlar. Mesela şu ana kadar görülmüş en temiz örnekleriydi bu görmüş olduklarınız. E tabi şimdi bununla beraber hani insanlara ne sunabilirsiniz, insanların ilgisini ne çeker dediğinde bu özellikle bin dokuz yüz yetmişlerde çok popüler olan bu casus filmleri vardı. İşte Rusya-Amerika savaşları vardı. Tabi bununla beraber şöyle bir kamerayı ben insanlara gösterdiğimde bu ne ya dediler. Fakat bu casusların kullanmış olduğu Bir fotoğraf makinesidir. Şimdi koleksiyoner eskilikten ziyade nadirliğe para öder. Nedir? Herkeste olmayan, işte kolay kolay ele geçmeyecek olan ürünlerdir bunlar.